Medine'den Mekke'ye umreye gelmişler ve Umre'de Peygamberimizle beraber umre yapmışlar. Ne büyük şeref. Rabbim hepinizin ayaklarını Kabe toprağına değdirsin. Cenab-ı Hak helalinden hayırlı kapılarla, içine haram bir kazanç bulaştırmadan, Rabbim helal yollardan hac etmeyi, umre yapmayı hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, hele hele Resulullah'la yapılan umreyi düşünsenize. Cafer Efendimiz ailesiyle beraber katılmış o umreye. Peygamber Efendimiz 3 gün boyunca Müslümanlarla birlikte umresini yaptıktan sonra tavaf etmiş, bol bol Kabe'de vakit geçirmiş, Müslümanlara, ümmetine, kıyamete kadar gelecek Müslümanlara dua etmiş ve Efendimiz Aleyhisselam geri dönüş yolunda bir çocuk Resulullah'ın önüne geçmiş. Az önce anlatıyorduk yani, 6-7 yaşlarında bir kız çocuğu, Ümame, belki biraz daha kabaca, hani belki 8-9 yaşında, o da olabilir. Ümame Resulullah'ın önüne koşmuş. Ya Resulallah, beni burada bırakıp nereye gidiyorsun demiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o çocuğun kim olduğunu soracak. Hazreti Ali Efendimiz koşacak. Yavrucağa bir bakacak ki onunla konuşacak tabii. Sen kimsin yavrum? Kimin nesisin filan. Hazreti Hamza'nın kızı Ümame, ben Ümame'yim diyecek. Hazreti Hamza'nın kızı, Uhud şehidi. Hatırlıyor musunuz? Resulullah Aleyhisselam Uhud Harbi'nde bu olaydan hicretin 7. senesi 4 yıl önce Uhud'da şehit olunca Hazreti Hamza, Peygamber Efendimiz içi yanmış ve Hazreti Hamza'nın şehit edilmiş, kalbi deşilmiş, kulakları kesilmiş, burnu kesilmiş, gözleri yuvasından çıkarılmış, Hazreti Hamza'nın bedenine kafirler olanca nefretleriyle kin kusmuşlar. Hazreti Peygamber Hamza'nın mübarek şehit olmuş bedeninin yanına çöküp Allah Resulü hıçkıra hıçkıra hüngür hüngür ağlamış. Ve şöyle söylemişti Peygamberimiz: Ya ammi, ey canım amcam, nereye gidiyorsun? Bugün seninle şehit olup ahirete göç etmeyi öyle çok isterdim ki, seninle bugün şehit olmayı ne çok isterdim ey Hamza. Beni burada bırakıp nereye gidiyorsun demiş. Hazreti Hamza'yı çok severdi Allah'ın Resulü.
Biliyor musunuz? Hazreti Hamza Efendimiz bu kızını ve annesini, tabi Hamza hicret ederken demek ki bu çocuk 1-2 yaşında filan. Hicretin 7. senesi olduğuna göre Hazreti Hamza anasını ve kızını, yani süt emen çocuğu anasından ayırmamış. Annesinin yanında kalmış. Çocuk Mekke'de kalınca Müslümanlar da ilk defa Mekke'ye kaza umresi, Mekke'nin fethinden bir yıl öncedir bu olay. Kaza umresi için gelince kızcağız babasının şehit olduğunu, Uhud'da şehit olduğunu duyarak büyümüş ya, babasını görmek istiyor. Uhud toprağına sarılıp babasını ziyaret etmek istiyor. Hamza'nın kızı Peygamberimize de diyor ki beni burada bırakıp nereye gidiyorsun? Beni babama götürsene deyince Resulullah Aleyhisselam Hamza'nın kızı bu ya Resulallah deyince Efendimiz devesinin üstünde gözlerinden yaşlar dökülecek ve Hamza'nın kızını Allah Resulü yanına çağıracak. Peygamber Efendimiz bu kızı kime emanet etsin şimdi? Yetişiyor çocuk, büyüyecek, evlenecek, yuva kuracak. Bu çocuğu kime emanet etsin? Resulullah Aleyhisselam dedi ki amcam Hamza'nın kızına kim sahip çıkmak ister dedi. Tabi dışarıdan, aile dışından biri bu işe talipli olmadı. Çünkü Allah'ın dinine göre ona bakacak insan Hazreti Hamza'yla bir akrabalığı olması lazım. Bir tanesi Zeyd bin Harise dedi ki ya Resulallah, Hamza'nın kızına ben bakarım dedi. Zeyd bin Harise'ye sen Hamza'nın kızında niçin hak iddia ediyorsun? Hamza'yla yakınlığın nedir? Bir söyle bakayım. Ya Resulallah, siz Mekke'den Medine'ye hicret edenleri kardeş yaparken Hamza'yı bana kardeş yaptınız dedi. Halbuki ikisi de Mekke'den geldi. Hamza benim Medine kardeşimdir ya Resulallah. Onun kızına bakmak bana düşer dedi. Allah Resulü peki dedi. Başka kim? Zübeyir bin Avvam hak iddia etti. Sen niçin istiyorsun dedi Hazreti Zübeyir'e. Ya Resulallah, bu kızın babası Hazreti Hamza benim dayımdı dedi. Annem Safiye Hamza'nın ablasıdır. Dolayısıyla bu kız benim dayımın kızıdır. Ona ben bakarım ya Resulallah dedi. Allah Resulü Müslümanların bir çocuğuna bu kadar çok Müslümanın sahip çıkmasına çok sevindi Resulullah.
Hazreti Ali Efendimiz dedi ki Hamza'nın kızını bana ver ya Resulallah dedi. Ben bakarım dedi. Ona sen niçin sahip çıkıyorsun Ali? Hamza benim babamın küçük kardeşidir ya Resulallah. Hamza benim amcamdır. Amcamın kızına ben bakarım dedi. Orada Hazreti Hamza'nın kızına ben istiyorum ya Resulallah deyince Resulullah Aleyhisselam o sese doğru baktı ki daha Habeşistan'dan geleli bir yıl olmamış. Habeşistan'dan gelen o gurbetin ailesi Hazreti Cafer istiyor. Cafer dedi ki bana ver ya Resulallah dedi. Sen niye istiyorsun Cafer? Ya Resulallah, Hamza aynı Ali gibi benim de amcamdır. Ama bu kızın annesi Selma binti Umeys benim hanımım Esma binti Umeys'in ablasıdır. Ana baba bir kardeştir. Biz Hamza'yla bacanağız ya Resulallah. Uhud'un şehidi Hazreti Hamza benim bacanağım olur ya Resulallah. Hanımım bu kız çocuğunun teyzesidir. Onu bize ver ya Resulallah dedi. Zaten onların o güne kadar da kızları olmamıştı. Hazreti Peygamber şöyle söyledi. Teyze anne gibidir dedi. Çocuğu Cafer'e verin dedi. Hazreti Hamza'nın küçük kızı Ümame'yi Hazreti Cafer alacak ve evladı gibi bakmak üzere Medine'ye götürecek. Ümame'yi Medine'ye getirince hani ihtimal dahilindedir, babasının kabrine de götürecekler. Uhud toprağına sarılıp babam diyecek. Hazreti Hamza'nın emaneti Ümame artık Esma binti Umeys'in yani teyzesinin yanındadır. Fakat ne gariptir, kadere bakın, bir yıl sonra Hazreti Cafer Mute'de şehit olacak. Bu kız babadan sonra o kendisine bakmak üzere alan eniştesi de şehit olunca artık Esma'ya emanettir. Hazreti Hamza'nın emaneti küçük kız çocuğu. Ben şimdi burada siz Müslümanlara şunu arz etmek istiyorum. Can kardeşlerim, solcumuzla sağcımızla, Alevimizle Sünnimizle, Kürdümüzle, Türkümüzle, Arabımızla, Lazımızla, Çerkezimizle bir İslam milleti olarak toprak altımızdan kayıyor, biliyor musunuz? Hazreti Hamza'nın küçük kızına bakmak için bir nefeste 4 aile bana ver ya Resulallah demiş.
Şimdi insanın öz anası babası geliyor da evinde 3 gün kalamıyor. Söyleyin bana şimdi, Müslümanlar 1400 yıl önce cahil bir Arap toplumunda Müslümanları küçük bir kız çocuğuna ben onun anası babası olurum ya Resulallah diyen Zeyd nerededir? Ali nerededir? Zübeyir nerededir? Cafer nerededir? Ve şimdi Suriye'nin yetimleri nerededir? Mısır'ın garipleri nerededir? Kırım'ın, Doğu Türkistan'ın, Myanmar'ın garipleri nerededir? Hani bunların Caferleri, hani bunların Esmaları, hani bunların Zübeyirleri, hani bunların Ali'leri? Müslümanlar, siyer bizim için bir hikaye kitabı değildir. İnsanın içini yakar siyer. Yani Resulullah'ın hayatını her okuduğunuzda içiniz dolar dolar boşalır. Herkes samimiyeti kadar, ihlası kadar. Hani riyakar olanlarımız da vardır içimizde. Allah'ım, Ya Rabbi, ömrümüzde riyayı, kibiri, gösterişi sokma Ya Rabbi. Allah'ım Cafer'siz kaldık Ya Rabbi. Ya Rabbi Ali'siz kaldı bu dünya. Zübeyir'siz kaldı İslam ümmeti. Zeyd bin Harise'den mahrum olmak meğer çok büyük bir fakirlikmiş Ya Rabbi. Cafer'siz dünyada yaşamak çok büyük bir fakirlikmiş Ya Rabbi. Myanmar'a bakınca, Çeçenya'ya bakınca, Doğu Türkistan'a bakınca ben bu fakirliği daha çok hissediyorum. Altınınız olsa ne olacak, inciniz olsa ne olacak? İktidarınız olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Dünyanız olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Ahiretin cennetini sana hediye etmeyen dünya başına bela değil midir? Önünüzde yürüyen bir Cafer var mıdır hala? Ben o yönüyle Hamza'nın kızını bana ver ya Resulallah diyen Zeyd'in sesini duymak istiyorum. Ya Rabbi bizi duyanlardan eyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.